Üzülme Mıstık. Üzülme oğlum. Annen de üzülür sonra. Az sabret daha, az sabret. Az yerinde dur, az yerinde dur. Aha bak geldiler. Neredesin sen?
Babacığım.
Sağ demiyorum kuzum.
Ha.
Ona diyeyim, kirvelerin yüz karasına. Mehmet Efendi, nerede bu yavrunun sünnetlik elbisesi? Nerede ayakkabıları? Hani künyesi?
Nerede?
Yani
Babacığım haklı.
Mıstıkçım, sen de gittin kirvelerin en çulsuzunu seçtin. Ya bildiğiniz üzere bende hiç 5 kuruş para yok. Bu sebepten dolayı ben kirvelikten istifa etmek durumunda kalıyorum. Yapamayacağım.
Ha. İstifan kabul edilmedi. Bekle. Al şunu. Al şu parayı koy cebine. Fazla konuşma.
Yok ben olmaz. Hayatta alamam ben bunu Şakir amca. Kusura bakma.
Başlarım senin gururun. Patronun değil miyim? İkramiye vereyim işte. Al. Ne gerekiyorsa gidin alın. Koy cebine.
Oley be! Hadi hadi acele edelim. En güzel sünneti satılmadan hemen gidip alalım.
Hı?
<laughs> Lan var ya bak ben de sünnetimde en az senin kadar heyecanlıydım biliyor musun?
Sen ne zaman sünnet oldun ki?
Hatırlamaya mı başladın yoksa?
Yo ne alakası var? Ya empati kurdum. Şimdi insan empati kurunca kaç kere sünnet oluyor ki heyecanlanmışımdır yani. Herkes heyecanlanmıştır en az mıstık kadar diye düşündüm ben. Ondan söyledim. Yoksa öyle ses, görüntü hiçbiri yok bende hala.
Tüh. Neyse. Senin yarım aklın da iş görüyor. Dert etme.
O zaman istikamet çarşı ha?
Oley be!
Durun tam. Siz köy meydanına gidin, ben de geliyorum.
Olur.
Hadi sarı çizmeli abi. E hadi.
Kuzum.
Babacığım.
Hı. Mehmet Efendi.